Seçimi kaybeden Ali Koç'tan ilk sözler. Fenerbahçe Olağanüstü Genel Kurul toplantısında gerçekleşen seçimde Ali Koç'u mağlup eden Saadettin Saran Fenerbahçe'nin yeni başkanı oldu. Sonuçların belli olmasının ardından açıklama yapan Ali Koç, az farkla Saadettin Bey kazandı. Yolumuz açık, şansımız bol olsun. Hepimiz aynı gemideyiz, dedi. Fenerbahçe'de seçimleri kaybeden Ali Koç yaptığı ilk açıklamada, az farkla Saadettin Bey kazandı. Yolumuz açık, şansımız bol olsun. Hepimiz aynı gemideyiz, dedi. Fenerbahçe Olağanüstü Genel Kurulu bugün toplandı. Seçimli Genel Kurul toplantısında gerçekleşen seçimde tüm oylar sayıldı. Fenerbahçe'nin yeni başkanı Saadettin Saran oldu. Resmi olmayan sonuçlara göre Fenerbahçe'nin yeni başkanı iki yüz elli yedi oy farkla Saadettin Saran oldu. yedi yıllık Ali Koç dönemi böylece bitmiş oldu. yirmi dört bin yedi yüz otuz iki kişi oy kullandı. kırk dokuz bin iki yüz altmış sekiz genel kurul üyesinin oy kullanma hakkı olduğu kongrede yirmi dört bin yedi yüz otuz iki üye oy verdi. Kullanılan oyların yirmi dört bin üç yüz doksan üç üyü geçerli sayıldı. Aradaki fark iki yüz elli yedi. Saat on sıfır sıfırda başlayan oy verme işlemi, saat on yedi sıfır sıfırda son buldu. Genel Kurul Divan Başkanı Şekip Mosturoğlu'nun öncülüğünde oy sayım işlemine başlandı. Sayımların ardından Mosturoğlu sonuçları açıklarken Saadettin Saran, on iki bin üç yüz yirmi beş oyla Fenerbahçe'nin yeni başkanı oldu. Ali Koç ise on iki bin altmış sekiz oy aldı. Ali Koç'tan ilk sözler. Seçimi kaybeden Ali Koç ise ilk açıklamasında dikkat çeken sözler kullandı. Koç ilk açıklamasında, "Başkanımız camiaya hayırlı uğurlu olsun. Az bir farkla Saadettin Bey kazandı. Seçimlerimizin sonuçları hayırlı olsun. Başkanımızın etrafında kenetlenme zamanı. Sağ olun, var olun" dedi. Düşmanı dışarıda aramanın zamanı. Ali Koç ayrıca, Fenerbahçe seçim yaptığı zaman, nasıl yapar gösterdik. Son derece medeni, adil rekabet çerçevesinde yapıldı. Az farkla Saadettin Bey kazandı. Yolumuz açık, şansımız bol olsun. Hepimiz aynı gemideyiz. Yapacak çok işimiz var. Verecek çok büyük mücadelemiz var. Artık düşmanlar içeride değil dışarıda aramanın zamanı, sözlerini sarf etti.